Yasemin Liva.
Arkadaşlar merhaba.
Yasemin Liva ne oluyor bu yağanlar ne böyle?
Arkadaşlar.
Dolu yağıyor Yasemin Liva, yere bak.
Yağmur.
Yağmur değil dolu. Kaç içeri kaç çabuk ıslanma.
Balon mu yağıyor?
Dolu yağıyor dolu.
Evet.
Nasıl yağıyor gördün mü?
Gördüm.
Nasıl? Boncuk boncuk değil mi? Boncuk gibi yağıyor.
Evet.
Nasıl gök gürlüyor ama.
Arkadaşlar. Bu.
Alabilecek misin? Alamazsın ki erir. Şöyle elini tut. Elini tut, eline gelebilir. Aa, Yasemin Liva bir anda nasıl yağmaya başladı değil mi?
Evet.
Görüyor musun?
Arkadaşlar. Efendim.
Görüyor musun ne kadar hızlı yağıyor?
Evet.
Bir de büyük büyük yağıyor. Görüyor musun büyüklüğünü?
Evet.
Yasemin Liva büyüklüğüne bak.
Evet. Bir tane alabilir miyim? Oh,
Yasemin Liva yerlere bak, şu yağanlara bak.
Bakın.
Aldın mı eline?
Evet. Boncuk yağıyor. Boncuk.
İçeri geç, içeri geç, kaç hemen.
Kay.
Kaç hemen. Yasemin Liva bunlar ne böyle?
Bilmiyorum.
Kızım boncuk mu yağıyor gökten?
Herhalde.
Dur ben alabilirsem sana biraz alayım, bekle. Bak Yasemin Liva bak. Al bakalım.
Aa,
Al bakalım. Aha geldi geldi geldi.
İçeri bile.
Yasemin Liva bunlar gökyüzünden nasıl yağıyor?
Bilmiyorum.
Hiç inanamıyorum yani. Bunlar gökyüzünden bildiğin buz yağıyor. Ay neden bana atıyorsun?
<laughs> Ya arkadaşlar bu ne?
Ya arkadaşlar bu ne? Ne yağıyor böyle? Biraz hafifledi sanki değil mi Yasemin Liva? Bakar mısın yerlere? Bembeyaz boncuk havuzu oldu. Beğendin mi?
Evet, çok.
Neymiş bunun adı, öğrendin mi?
Kar.
Dolu.
Buz.
Dolu dolu.
Buz.
Dolu.
O zaman buz dediysem al sana.
<laughs> Ne diyorsun arkadaşlara? Bak bu durmak üzere.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ben nereden boncuk topluyorum. Bay bay. Görüşürüz.
Haydi görüşmek üzere arkadaşlar.